Havacılıkta kadın olmak. Çalışan kadın olmanın zorluklarının yanı sıra havacılıkta kadın olmak, sektörün çalışma saatlerindeki zorluklar nedeniyle daha da karmaşık hale gelebiliyor. Genellikle vardiyalı sistemde çalışmanın yaygın olduğu havacılık sektöründe haftalık ya da aylık çalışma programları ile düzenlenen çalışma saatleri de olabiliyor. Kadın çalışanların sorunları genellikle bebek sahibi olduktan sonra daha da artıyor. Küçük bir bebeğe oldukça karmaşık çalışma saatlerine uygun olarak bir bakıcı bulabilmek çok büyük bir güçlük haline gelirken çalışanın esnek çalışma saatlerine uyması da zorlaşıyor. Bu durum uçuş ekibinde hostes olarak çalışanları daha fazla etkileyen bir sorun. Arka arkaya yapılan uçuşlar veya uzun uçuşlar, planlanan çalışma saatlerinde rötarlardan ya da eleman sıkıntısıyla yapılan değişiklikler özellikle küçük bir bebeği olan kadınlar için sıkıntı verici. Tam zamanlı çalışmadan yarı zamanlı çalışma sistemine geçmek bir çözüm gibi görünse de aynı sorunlar yarı zamanlı çalışırken de yaşanabiliyor. Esnek çalışma saatleri sadece işverenlerin faydasına göre düzenlenmediği sürece aslında bir avantaj olabilir. Gece çalışıp gündüz uykunuzdan feragat ederek çocuğunuzla daha fazla zaman geçirebilmeniz de mümkün olabilir. Karşılıklı anlayış ve özveri gerektiren bir çalışma düzenine sahip havacılık sektöründe kadın olmak, hele de bebekli bir kadın olmak gerçekten zor. Şirketlerde pozitif ayrımcılık uygulanarak kadın çalışana destek olunması en arzu edilen davranış. Ancak bu pek sık rastlanılan bir durum değil. Aile düzenini koruyarak havacılık sektöründe çalışmak isteyen kadınların pek çok özveride bulunması gerekiyor. Çok büyük şirketlerin bile çalışanın çocuğuna kreş sağlamakta yetersiz olduğu biliniyor. Düzenli çalışılan iş yerlerinde kadınlara sağlanan avantajların havacılık sektörüne tam olarak entegre edilebilmesi pek mümkün görünmüyor. Yasal hakların çerçevesi eskiye göre çalışan kadınlar lehine düzenlenmiş gibi görünse de havacılık gibi sektörlerde kadınların işi hiç kolay değil.